Evet, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grup önerisinin gerekçesini açıklamak üzere Diyarbakır Milletvekili Mehmet Kamaç'a söz veriyorum. Sayın Kamaç, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, DEM Parti grup önerisi üzerine söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. İran'da 3 gün önce adil bir süreç işletilmeden işkence altında birkaç dakika süren yargılamalar ile İsrail ajanlığı gibi uyduruk ithamlarla 19 aydan beri tutuklu bulunan 4 Kürt siyasi mahkum idam edildi. Ve cenazeleri ailelerine teslim edilmeyerek bilinmeyen bir yere defnedildi. Bu ilk değil maalesef. Peki
Değerli milletvekilleri, Sayın Hatip bir dakika.
burada
Değerli milletvekilleri, genel kurulda uğultu var ve hatibin konuşmaları anlaşılamıyor. Lütfen hatibin konuşmasını saygıyla dinleyelim. Buyurun.
teşekkürler. Teşekkürler Sayın Başkan. Elbette ki İran'da işlenen bu suç, yani 4 Kürt siyasi mahkumun idam edilmesi ilk değildi. İran yönetimi tarafından Ocak ayı itibariyle yaklaşık olarak 90 siyasi tutsağın yaşam hakkı elinden alındı. İran İnsan Hakları Örgütü HARANA'nın Ocak ayı raporuna göre 2023 yılında 746 siyasi mahkum infaz edildi. Bu sayı 2022'de 582, 2021'de de 333 idi. Kayıt dışı ve gizlenen infazlar bu raporlara tabi değil tabii ki. İnfaz edilen bu dört insanın gerekçesi İsrail ajanlığıydı. Fakat bu sadece bir paravandı. Peki hakikat neydi? Hakikat şu, başta Kürtlere yönelik olmak üzere ülkede hakim olan adaletsizlik, hukuksuzluk ve baskıcı devlet politikalarının halkta yarattığı tepkiler ve protestoların yine aynı hukuksuzluk.
Değerli milletvekili, Sayın Hatip bir dakikanızı alabilirim. Değerli milletvekilleri, bu ikinci uyarım. Lütfen genel kurulda hatibi saygıyla dinleyelim. Uğultudan meram anlaşılamıyor. Sessiz bir, birbirimizi rahatsız etmeyecek bir dille aramızda konuşursak hem hatip meramını iyi anlatabilir hem de herkes duyabilir. Lütfen saygıyla dinleyelim. Sayın Hatip buyurun.
Yani Sayın Başkan süreyle ilgili teşekkürler.
Evet, bir dakika ilave ediyorum. Bir dakika ilave.
Peki hakikat neydi? Başta Kürtlere yönelik olmak üzere ülkede hakim olan adaletsizlik, hukuksuzluk ve baskıcı devlet politikalarının halkta yarattığı tepkiler ve protestoların yine aynı hukuksuzluk ve adaletsizlikle bastırılmasıdır. Bunun en büyük örneği Mahsa Amini protestolarına katıldıkları için idam edilen gençlerdir.
Belli aralıklarla adeta sistematiğe dönüştürülmüş İran'daki Kürt gençlerinin idamı artık çığırından çıkmış bulunuyor. Devleti kutsayan ve her şeyin üzerinde gören bir mantığın ürünü olan bu idam kararları adında İslam kelimesi geçen İran Cumhuriyeti'nin üzerinden İslam'ı da lekelemektedir. Bir insanı haksız yere öldürmeyi ve bütün insanları öldürmek gibi sayan İslam dini göstermelik mahkeme kararlarıyla işlenen bu cinayetlerin meşruiyet aracı kılınamaz. Kürtlerin kendilerine reva görülen zulme karşı hak mücadeleleri şiddetle bastırılmaktadır. Bu meşru ve insani talepler karşısında sadece zor kullanılarak taleplere olumlu yaklaşmayan zihniyetlerdir yaşananların sebebi. Ortak nokta Kürt'ün her talebini görmezden gelme, gördüğünde de şiddetle bastırma politikası. İran'da idam, Irak'ta katliam, Türkiye'de kitlesel tutuklama, tehcir ve tecrit. Ne İran ne de Türkiye var olan sorunu çözümcül bir politik akıl ile yaklaşmıyor. Bölgenin devlet olma vasfını en iyi temsil eden iki devletin aklı Kürt'e karşı sadece şiddet ve baskı üzerinden çalışıyor, siyasetleri bunu üzerinden şekilleniyor. Oysa devlet gelenekleri kadim olan bu iki devletin devlet aklı gereği daha çözüme dayalı yaklaşım sergilemeleri beklenirdi. Bütün bu sorunlar Kürt olunca reflekslerin akıldan yoksun olarak verilmesinden kaynaklı ortaya çıkmaktadır. Diğer devletlere yaşanan sorunlarda diplomasiyi, diyaloğu ve çözüm perspektifini öne çıkaran bu devletler Kürt'e gelince sadece bildikleri bir tek dil oluyor. Şiddet, inkar ve imha dili. Bu dil kardeşliği, hukuku, adaleti ve en nihayetinde insanlığın değerlerini ortadan kaldırırken bölgeyi de bir kaos ortamı ve cehennem çukuru haline getiriyor. Orta Doğu kendi rönesansını yaşayabilecekken neden bu ortaklaştırılmış Kürt düşmanlığı? Bir halkın kendini var etme çabası ve bu çabaya verilen insanlık dışı tepkiler bu coğrafyanın laneti oldu ve olacak. Sayın Genel Kurulu, ben bu konuda yani bugün burada dün 24 saat içerisinde bu ülkede anayasanın nasıl ortadan kaldırıldığının bir örneği olarak sizinle bir konuyu paylaşmak istiyorum. 2018 yılında İnsan ve Özgürlük Partisi bu kuruluş dilekçesini verirken İçişleri Bakanlığı tarafından engellenmişti ve biz bunu defalarca dile getirdik. Bu Türkiye'de bir ilktir dedik ama çok tehlikeli bir ilktir demiştik. 2018 yılında anayasa maddesini ortadan kaldıran bu hükümet maalesef bugün dün itibariyle anayasayı ortadan kaldırarak halkın iradesini yok sayarak Şerafettin Can Atalay'ın milletvekilliğini de dün itibariyle burada düşürmüş oldu. Buradan bir şey daha vurgulamak gerekiyor. Faiz üzerinden
Sayın Kamaç, lütfen tamamlayın.
Faizi nas gerekçesiyle düşüren bir iktidarın nasıl ettiğini yine faizi yükseltirken görüyoruz. Bu tartışmalar üzerinden sürekli burada iktidara anayasayı hatırlatmak ya da anayasa maddeleri üzerinden bir şey söylemenin artık anlamını yitirdiğini herkes biliyor. Herkes de bunun farkında. Bence bu konuda muhalefet kendisine dönüp yapması gerekenleri yapıp yapmadığı noktasında kendisine bir soru sorması gerekiyor. Dün itibariyle artık bu ülkede anayasa tedavülde değildir, anayasa kaldırılmıştır. Bu darbenin, hukuki darbenin siyasi ayakları tam da burada karşımızda oturuyorlar. Bu duygularla genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.